Değerli hemşehrilerim, şu anda Taşkesti beldemizdeyiz. Taşkesti beldemizi Abant'a bağlayan yol üzerinde bulunmaktayız.
AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'nun talimatlarıyla yatırım programına alınan yirmi dört nokta dört kilometre uzunluğundaki Taşkesti ile Abant arası yol çalışmasının etüt proje ihalesinin yapılarak harita ölçümlerine başlandığını duyurdu.
E, yurt içinden insanlarımızı ziyaret etmekte.
AK Parti hükümeti Bolu'nun ihyası ve inşası için tüm ilçelerde birçok önemli projeyi hayata geçirmek için yatırımlarını sürdürmeye devam ediyor. AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek de ilçe ilçe ziyaretlerde bulunuyor, yatırım planına alınan projeler hakkında istişarelerde bulunuyor. Öte yandan yapımı devam eden hizmetleri de yerinde inceliyor. Tamamı sıcak kaplama olacak Taşkesti Abant yolunda açıklamada bulunan Yüksel Coşkunyürek, seyahatlerin daha güvenli ve konforlu olabilmesi için çalıştıklarını vurguladı.
Taşkesti beldemiz son yıllarda e, gelişmesini hızlandıran, turizm alanındaki yatırımlarıyla öne çıkan çok önemli bir beldemiz. Burada yapılan turizm yatırımlarıyla Taşkesti beldemize yıllık yaklaşık üç yüz bine yakın e, yurt içinden insanlarımız ziyaret etmekte. Ve bu ziyaret eden insanlarımız da hem Abant'ımıza hem Mudurnu'muza, buradan hem de Göynük'ümüze seyahatler, günübirlik seyahatler yapmakta. Tabii ki e, bu seyahatlerin daha güvenli ve konforlu olması için biz de geçtiğimiz yıllarda Abant'ı Taşkesti'ye bağlayan yirmi dört nokta dört kilometrelik bu yolumuzu e, sıcak asfalt şeklinde çalışmasını yapmıştık.
Geçmiş yıllarda yapılan sıcak asfalt yolun bozulduğunu ve durumu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'na ilettiklerini belirtti Coşkunyürek.
E, geçtiğimiz yıllar itibariyle sıcak asfalt yaptığımız çalışmaların zaman zaman bozulduğunu görmekteyiz. E, ve Taşkesti'de yaşayan insanlarımız ve buraya gelip giden e, turistlerimiz, e, ziyaretçilerimiz bizden sürekli bu yolun daha konforlu ve kaliteli olması için talepleri oldu. Ve geçtiğimiz seçimlerde de yine bu talep bizlere iletilmişti. Ee, biz de seçimin akabinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'yla tüm Bolu'nun sorunlarını, ulaşım sorunlarını masaya yatırdık ve Abant Taşkesti yolunu da gündeme getirdik, orada konuştuk. Sayın Bakanımızın genel müdürlüğü zamanından da bildiği bu yolumuz, Bakanımızın talimatlarıyla tekrar gündemimize aldık ve inşallah belde halkımızın talepleri doğrultusunda ve teşkilatlarımızın talepleri doğrultusunda biz bu yolumuzun standardını yükseltmiş olacağız.
Abant Taşkesti yolunun etüt proje ihalesinin yapıldığını da dile getiren Coşkunyürek, turizm alanındaki çalışmalara işaret etti.
Şu anda yirmi dört nokta dört kilometre olan bu yolun E, etüt proje ihalesi yapıldı. Etüt proje ihalesi yapılan bu yolumuz turizm yolları yol ağı kapsamında inşallah yapımını da gerçekleştireceğiz. Etüt proje ihalesi yapılan yolun harita ölçümleri şu anda yapılıyor. Harita ölçümleri bittikten sonra etüt projesi tamamlanacak ve ondan sonra da turizm yatırımları kapsamında e, karayolları standardında e, yirmi dört nokta dört kilometrelik yolu daha konforlu, daha güvenli hale getirmiş olacağız. Böylece insanlarımızın seyahat konforunu ve seyahat güvenliğini bir kat daha artırmış olacağız ve insanlar Taşkesti'den Abant'a giderek giderken daha e, güvenli ve konforlu bir yolculuğu yapmış olacaklar. Ben e, Sayın Bakanımıza bize göstermiş olduğu yakın destekten dolayı kendilerine teşekkür ediyorum ve bu hizmetin inşallah Taşkesti beldemize de hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Çünkü bu yolu yapmamız önemli. Dediğim gibi Taşkesti'ye yıllık üç yüz bine yakın insan e, geliyor, ziyaret ediyor ve buradan farklı yönlere seyahatler yapıyor. E, biz turizm alanındaki çalışmaların önünü daha da açmak istiyorsak yollarımızın kalitesini de artırmamız gerekiyor. Bu bağlamda ilk e, ele aldığımız konulardan bir tanesi de bu yolumuz oldu ve inşallah e, bu yolumuzu da e, en geç iki yıl içerisinde e, daha konforlu hale getirmek için çalışmalarımızı başlatmış oluyoruz. Tekrar tüm Bolu'muza ve Taşkesti'mize, Mudurnu'muza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.